Merhabalar, bu videoda Rust'a Ekim ayında gelen güncellemenin detaylarına bakacağız. Ekim güncellemesinde gelen değişiklikler belki de bu yılın en büyük güncellemesi. İyisiyle kötüsüyle çok fazla yeni şey eklendi, o yüzden ilk değişikliğimizle başlayalım. Önceki staging videosunda da anlattığım gibi uçurumlar yeni bir görünüm ve tasarım kazandı. Artık boylu boyunca giden uçurumlar yerine daha köşeli hatlara sahip uçurumlar göreceksiniz. Ve buralardan yukarı tırmanmak eskisi kadar zor olmayacak. Neredeyse bütün uçurum bölgelerinden kolaylıkla tırmanabiliyorsunuz. Tasarım olarak da daha koyu ve taşlı bir görünüme sahipler. Bunlara ek olarak deniz kıyılarına, suyun karaya yakın bölgelerine koyu renkli, uçurumlarda da gördüğümüz tasarıma benzer taşlar eklendi. Uçurumları ve taş formasyonlarını bir kenara bırakırsak oyuna birkaç farklı tasarıma sahip kanyonlar, göller ve oasisler eklendi. Kanyonlar maden bakımından zengin, farklı base'ler inşa edebileceğiniz, yukarıda kaldığınızda rakibinize pusu kurabileceğiniz, oyunu çok çeşitlendirebilecek harika tasarıma sahip bir alan. Göller ise farm base yaparken su kaynağı olarak kullanabileceğiniz, isterseniz balık tutabileceğiniz veya göl yanında evim olsun derseniz yine muazzam gözüken bir yapıya sahip. Oasisler yani vahalar ise çölde oluşan göller diyebiliriz. Balık tutmak dışında gölde yapabildiklerinizi burada da yapabiliyorsunuz. Yani farm base yapabilir, su ihtiyacınızı karşılayabilir ya da isterseniz göl kenarında base'de yaşayabilirsiniz. Tabii ki de tek harita değişiklikleri bunlar değil. Önceden de oyunda var olan nehirler elden geçirildi. Nehirler artık haritanın orta kısımlarında ince olarak başlayıp okyanusa doğru genişleyerek devam ediyor. Burada balık tutamıyor olsanız da su ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz, kenarından yemek toplayabileceğiniz çok kullanışlı bir alan haline geldi. Ve gelelim son harita değişikliğine. Önceden oyunda var olan, içine base bile yapabildiğimiz kayalar tekrar oyuna eklendi. Tabii ki de bu eklenen taşlar daha modern hale getirildi ve eski hallerine benzetilmeye çalışıldı. Şu anda farklı olarak dört beş çeşit yeni kaya türü eklendi. Dilerseniz üstüne, dilerseniz de içine base yapabiliyorsunuz. Bu harita değişikliklerinin ne kadar güzel olduğu ile ilgili bir övgü yapacaktım ama bu değişikliklerin beş yıl önce planlandığını ve gelen değişikliklerin performans kaybına sebep olduğunu hatırlayınca vazgeçtim. O yüzden bu kısmı atlıyorum. Bir diğer yeniliğimiz Rust'ın Legacy aşamasından hatırlayacağımız en çok savaşın döndüğü anıt olan Rad-Town geri döndü. İçerisinde yaklaşık altı yedi kutu, üç dizel, yemek kutuları ve geri dönüştürücü bulunan yeni bir anıt. Eski yapısını korumaya özen göstermişler ve başarılı da olmuşlar. Ayrıca bu anıt içinde iki yerde bulunan bir toksik su mevcut. Eğer buradan su içerseniz on su ihtiyacınızı karşılayıp biraz radyasyona maruz kalıyorsunuz. Ayrıca bu suyu şişelere, kovalara ve su silahına doldurarak karşınızdakilere radyasyon etkisi de uygulayabiliyorsunuz. Eğer burayla ilgili detaylı bir anıt rehberi isterseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Ve gelelim yeni silahımıza. High Calibre Revolver sonunda oyuna eklendi. Çalışma tezgahı ikiye eklenen orta seviye diyebileceğimiz çok fazla güce sahip beş elli altı kullanan bir pistol. Her ne kadar atış hızı çok düşük olsa da atış mesafesi ve gücü çok yüksek olduğu için birçok savaşta karşınıza çıkacaktır. Oyundaki Python silahına benzer özelliklere sahip ancak gücü ve menzili daha yüksek, atış hızı ise daha düşük. Bir diğer değişikliğimiz yaklaşık üç ay önce staging'e gelen ama bir türlü official sürüme gelmeyen Diver Vehicle yani dalgıç aracı sonunda oyuna eklendi. Yeni aracı craftladıktan sonra bir metre derinliğe sahip bir suya bırakarak kullanabiliyorsunuz. Tabi kullanmadan önce ön taraftan yakıtını koymanız gerektiğini de unutmayın. Yakıtı da koyduktan sonra araca tutunup su altından veya suyun yüzey kısmından hızlıca ilerleyebiliyorsunuz. Ayrıca bu araçla işiniz bittiğinizde tokmağa ihtiyacınız olmadan sudan alıp envanterinize bekletebiliyorsunuz. Ancak sudan almadan önce yakıtı manuel olarak almanız gerekiyor, bilginiz olsun. Okyanus demişken okyanusun dibindeki lootlanabilir alanlara da yeni tasarımlar geldi. Şu anda su altındaki anıtlar üç farklı tasarıma sahip ve hepsinde altı tane kasa bulunuyor. Tabi düzgün çalışırsa. Bu alanlarda kesinlikle bir köpek balığı olduğunu, o yüzden yanınızda su altında kullanabileceğiniz bir silah getirmeniz gerektiğini de unutmayın. Ayrıca bu su altı lootlarını daha rahat bulabilmeniz için önceden suyun üstünde bulunan pet şişeleri kaldırıp onun yerine daha rahat bulunabilen ve daha sağlam gözüken bu şamandıraları da eklemişler. Bundan yanı sıra oyundaki su pompalarının hiç kimse tarafından kullanılmadığını fark etmişler ve üzerinde bir iki değişiklik yapmışlar. Artık su kuyularında yeni bir N P C'miz var ve farklı farklı itemler satıyor. Bu N P C güvenli alanda olmayan ilk satış N P C'si. Bu N P C'den çaylar, yiyecekler, silahlar ve çiftçilik ekipmanları alabiliyorsunuz. Ama satacağı çaylar ve çiftçilik ekipmanları yarım saatte bir rastgele olarak değişiyor. Ayrıca burası güvenli alan olmadığı için buradaki N P C'yi öldürebileceğinizi de eklemişler. Ancak öldürdüğünüzde herhangi bir malzeme alamayacağınızı, yani size bir yarar olmayacağını da belirtmişler. Bu alanda N P C dışında farm kutuları da bulunuyor ve buradan rastgele ama iyi bir genetiğe sahip bitkiler de alabileceksiniz. Eğer çiftçilik yapma niyetiniz varsa buradaki bitkileri de kontrol edin derim. Bir diğer yeniliğimiz haritada çıkan odun yığınları. Kesilmiş kütükler gibi duran bu odun yığını oyun başında çok fazla odun toplayabileceğiniz harika bir kaynak. Official bir sunucuda bile bir tane odun yığınından sekiz yüz küsür odun toplayabiliyorsunuz. Biliyorum siz de yokluğunu fark ettiniz. O yüzden en önemli, en muhteşem değişikliğimize devam edelim. Yeni bir D L C paketimiz var. Bu pakette Frontier adında bir hazmat, Frontier adında bir balta ve Blunderbuster adında Double Barrel için bir skin var. Bütün kostümler klasik ve güzel bir görünüme sahip ve tek paketle hepsini satın alabiliyorsunuz. Eğer almak isterseniz dokuz doksan dokuz dolara Rust'ın kendi mağazasından satın alabilirsiniz. Eğer satın almayacağım derseniz de geçtiğimiz günlerde iki bin takipçi olmam şerefine bir kişiye bu D L C paketinden hediye edeceğim. Herhangi bir sponsorluk veya Facepunch tarafından gelen bir şey değil, tamamen kendi isteğimle yapıyorum.
Ve bu çekiliş üyelere ve abonelere özel değil. Herkes katılabiliyor. Tek yapmanız gereken bu videoya herhangi bir yorum atmak. Çekilişi yorum yapan kişiler arasından dokuz Ekim çarşamba günü çekeceğim ve sonuçlarını Discord kanalından paylaşacağım. Eğer kişi ve kurumlara hakaret içeren bir yorum yazmadıysanız çekilişe katılabiliyorsunuz. Kanalı takip etmenize bile gerek yok. Daha fazla uzatmadan videomuza devam edelim. sekiz Ekim çarşamba günü yeni bir Twitch Drop etkinliği de başlıyor. Bu Twitch Drop'larda sekiz farklı itemi yayınları izleyerek ücretsiz şekilde alabilir ve Twitch Drop süresi boyunca satın alma işlemi açık olacak itemleri de satın alabilirsiniz. Alacağınız satın alımlar bağış olarak Direct Relief adında tıbbi kaynakları sağlayarak yoksulluk veya acil durumlardaki insanların yaşamlarını iyileştirmek olan kar amacı gütmeyen bir insani yardım kuruluşuna bağış olarak gidecek, bilginiz olsun. Bunların yanı sıra ufak tefek değişiklikler ve düzenlemelere geçecek olursak, duvar kağıtlarını artık duvarın iç kısmına koymak zorunda değilsiniz. Dışa bakan kısımları da koyabiliyorsunuz ama sadece base'inizin içindeyse. Kısacası açık havaya temas eden duvarlara hala koyamıyorsunuz ama içeride kalan ters duvara koyabiliyorsunuz. Sprey kutusu Shipping Container Skin için yaptığınız değişiklikleri ölseniz veya restart atsanız bile hafızaya atacak. Tekrar ayarlamak zorunda kalmayacaksınız. Su altı görüşünü uzun mesafelerde daha net olacak şekilde değişiklikler yapılmış. Tamir masasında tamir etmek istediğinizde onarım maliyeti için gerekli itemlerin isimleriyle birlikte ikonları da gözükecek. Bu ve bunun gibi hatalar giderildi, yeni hatalar getirildi. Eğer tüm değişikliklere bakmak isterseniz Facepunch'ın kendi sitesinden bakabilir, güzel ama İngilizce derseniz de Discord kanalımdan paylaştığım güncelleme özetine de bakabilirsiniz. Benim bu video için anlatacaklarım bu kadar. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanalı takip edip videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere.